Dolar aldı başını gitti. Euro aldı başını gitti. Çeyrek desen fiyo aldı başını gitti, gitmez olasıca. Hiç geridekini düşünen yok. Bunlar ne yapacak, ne edecek, düğünde kime ne takacak, hiç düşünen yok. Yeminle başını alıp gidemeyen bir benim, bir de fındık fiyatları. Ah, alsam böyle başımı gitsem gitsem de nerelere gitsem? Ben ancak alıp başımı fındık bahçesine gidebilirim yarın sabah erkenden. Gıdığımı girinip ancak fındık dalına asılabilirim. Yemin ediyorum kendimi gıdığın dibinde sıkışıp kalmış çeç fındık gibi hissediyorum. Öyle.